Bugün ismini bilmediğim Yasin'le oyunu oynuyoruz. Bu arada niye Wave dörtten başladınız diye sorarsanız direkt bahanemize söylüyorum.
Tuvalet defans oyunu.
Neyse. Sonradan şey yaparım. Gösteririm. Şimdi biz Yasin'le önceden oynadık. Tam Wave üçteyken aklımıza video çekmek geldi. O yüzden mazeretim budur. Mazeretimiz budur. <laughs> Neyse. Ama bakın, yeter videosundan tekrar söylüyorum. Böyle saçma, suçma, abuk, subuk yorumlar falan yapmayın. Nefesimin sonuna kadar bu konuşmamı sürdüreceğim. Çünkü çok sinirliyim bu olaya. Ay.
Ay.
Arkadaşlar bu arada ben şu an Yasin'lerin evde oynuyorum da. Yasin'in Selim diye küçük kardeşi var. O, o yüzden ikide bir ses gelebilir. Bu yüzden doğal. Neyse. Ama biliyorsunuz ki çoğu videomda dışarıdan sesler falan gelir. Artık biliyorsunuzdur, alışkınız. Ama arkadaşlar bu arada videomuzu ortasında kesebiliriz. Çünkü ben Yasin'lere geleli fazla oldu. Annem her an çağırabilir. Bu yüzden yani. Bitirirsek keşke gösterseydiniz falan yapmayınız lütfen. Neyse.
Devamını isterseniz
Evet.
devamını isterseniz kaldığımız evden devam edeceğiz.
<laughs> Aa, o da olabilir de. Düzenlemeyi unutmamamız lazım.
Ya düzenlemeyi bırak.
Ekran görüntüleri falan yaparız. Kaldığımız yerden devam etmiş gibi olur işte. Arkadaşlar, yeni şarkı yolda. Her alınabilir YouTube'da. O zaman herkes bu sene ekranların başında. Haydi haydi bak hele. Yeni şarkı her an gelebilir arkadaşlar.
Öldük.
Yeni şarkı yolda, her alınabilir YouTube'da. Verdiğim bu bilgiyi sakın ama sakın unutma. Biraz sabır yeter yolda. Neyse arkadaşlar. İyice rap'e girmeyelim de. Yoksa biliyorsunuz beni, rap'e girdim mi çıkamıyorum. Hatta Yasin de az çok biliyor. Rap'e girdim mi çıkamıyorum pek.
Öldük.
Yok be, ölmedik.
Öldük.
Ölmedik. Ölmedik. Ölmedik ölmedik de.
Öldük.
Yo.
Ölmedik.
Yasin bu arada sesini kısar mısın azıcık?
Müzik gelmesin. Böyle daha iyi olmadı mı? Şimdi izleyen arkadaşlarımız müzikten rahatsız olabilir. İşte bizim sesimizi duymayabilir. İşte düşük frekansta. <laughs> Neyse. Arkadaşlar ama bakın on bin kere de olsa, yüz bin kere de olsa, milyon kere de olsa söylüyorum. Böyle abuk subuk çok kötü, işte şu bilmem ne, işte çok kötü, abone olmayın, işte bilmem ne. Yapmayın ya. Burada bizi izleyen çok çok küçük kardeşlerimiz var. Allah Allah ya. Bir de bakın düşünün, bir birinci sınıf çocuğu bu videoyu izliyor. Okumayı da biliyor. Birinci, ikinci sınıf. Bu videoyu izliyor. Okumayı biliyor. Bir bakıyor kötü şeyler yazılmış. Heves etmez mi? Bu sefer de siz günaha girmiş olursunuz arkadaşlar. Lütfen. Bakın Yasin'in kardeşi üç buçuk yaşında, bu sene dörde girecek. İşte o okumayı öğrendiğinde görecek sizin o yorumlarınızı. Mesela sonra kötü yetişecek. Bu sefer suçlu o mu olacak? Mesela küfür ederse biriyle kavga ederse. Suçlu o mu olacak? Siz olacaksınız. Yani yazmayın böyle şeyler. Hem başkalarının iyiliği için, hem kendi iyiliğim için, hem de sizin için söylüyorum arkadaşlar. Öyle değil mi Yasin?
Evet.
Yasin bu arada sessiz kaldın sen biraz.
Evet.
Neyse. Ama yani lütfen.
Neden biz parkura döndük?
Gerçekten. <laughs> Neyse. Mesela Mustafa Kemal Mustafa Kemal Atatürk demiş ki Türk milleti çalışkandır. Peki böyle kötü şeyler yazmak çalışkanlık mıdır? Çalışkanlık mıdır Yasin? Kötü kötü şeyler yazmak, böyle ahlaksızlık yapmak? Değildir. Yani böyle çalışkan olmayan, yani çalışkan olmayan derken böyle ahlaksız insan vatan hainidir.
Ne oldu?
Öyle değil midir?
Aa, Dark Speaker benim yok oldu.
Aa. <laughs> Neyse.
Nerede Dark Speaker benim?
Neyse ama arkadaşlar.
Ha geldi.
Şimdi videoya dönelim. Çünkü bu mevzuyu pek konu dile getirmek istemiyorum. Ben yine son uyarımı yaptım. Şimdi videomuza geçelim. Ya öyle değil mi Yasin?
Evet. Geçelim.
Neyse.
Bu, bu konuyu bir daha açarsak kapatamayacağız. Video video boyunca oyun değil konuşacağız yani.
Yani. Neyse.
Bu arada aranızda hasta olanlara geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Artık her videoda bu böyle. Aranızda hasta olan kişilere geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Gel gel Kem, beni çek beni beni beni.
Neyse. Hı.
Gel gel.
Bakın arkadaşlar Yasin'de Titan kameraman ama upgrade değil maalesef.
Upgrade'i verirler mi bana?
Yani
Ama yine de iyi. Arkadaşlar bunun için Dancing Speaker Woman ve tuvalet, tuvalete binen Speakerman ve
Car Speakerman yani.
aha, Car Speakerman ve Spider Spider Cameraman.
Defuktu. Defuktu.
Doktoru başka bir şeye verdik.
Hı. Mesela arkadaşlar siz bu işlerde anlamıyor olabilirsiniz. İşte bu şık bir tuvalet şeylerinden bunların hepsi. Neyse. Arkadaşlar bu arada şimdi yine bir açıklama yapmam lazım. Şimdi bu açıklamam benim okulumla benim sınıfımda aynı olan kişiler kişilere. Lütfen ama lütfen hava filan atmayın. Bakın normalde ben gülen bir YouTuber'ım biliyorsunuz. Böyle hiç genelde aşırı ciddilik yapmam biliyorsunuz. Hatta videolarımı da araştırabilirsiniz. kırk iki tane video var, bu kırk üçüncü ama siz izlediğinizde biraz daha fazla olabilir. Araştırın bakalım. Ben daha önce çok ciddilik falan yapmış mıyım? Tabi bu video harici söylüyorum. Ya dakika başı abonelikten çıkıyorsunuz. Bu ne? Olacaksın ol, olmayacaksın olma kardeşim. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Bu arada Selim, bu arada öyle argo kelimeler kullanma olur mu? Kaka falan. Neyse. Boş verin. Küçük daha. Öğrenir. Ama mesela benim dediğim şeyle bilgisi yok. Kafanıza takılmasın. Mesela küçük öğrenir. Ama siz böyle şey yaparsanız öğrenir. Sonra doğrusunu öğrenir. Sonra yine yanlışa kayar. Ve bu sefer de şey olamaz. Bir atasözümüz var. Ağaç yaş iken eğilir. Anlamı bir iş. Küçükken başlanmalıdır. Başlanmazsa bir daha olmayabilir yani. Ağaç yaş iken eğilir.
Ya bu ne ya?
Ne oldu?
Otuz iki aç.
Aa doğru.
Hayır aç aç şu an.
Arkadaşlar bu arada biz bu oyunda bayağı gelişmişiz.
Bir tık geliştik.
Bir tık mı?
Evet bir tık.
Hard'ı yapıyoruz şu an. Daha, daha geçen da, daha geçen yıl demeyelim de tanışalı yıl olmadı.
Ya bu. Hı.
<laughs> Daha bir birkaç ay önce Medium'un dünyanın en zor şeyi gibi geliyordu. Ee?
Arkadaşlar bir de size söyleyeyim. Az önce birkaç e, saat önce aynı eşyalarla, tabii Titan saymayın.
Hı.
Titan şimdi de saymayın mesela. Titansız normal normal bu eşyalarla medium'u ay zoru yapamıyorduk. Şimdi zoru yapabiliyoruz.
Ama Titan yoktu.
Evet. E şimdi de Titan yok gibi düşünün.
Titan geldi, hoş geldin. <laughs>
Aa bir şey diyeceğim.
Hı, ne diyeceksin?
Hani burada Titan var ya.
Evet.
Bir de biz helikopter koysak buraya. İki tane Titan olur.
Nasıl?
Hani helikopter var ya burada. Hani biz eskiden koyuyorduk. Eskiden vardı bizde. Hatta video çekmişizdir.
Ha! A, a, yo. Ada, adam bana verdi. Hatta bugün. Ha bak bak yol kapatayım mı?
Bende var. Aa. Kapat.
Ah, yo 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 yo. Durun arkadaşlar, yol kapatacağım, yol kapatacağım. Yes, yolu kapattım. <laughs>
Lazer yap, lazer. La bunu da lazer yap. Yes.
Ah be. Neyse. Ama arkadaşlar gerçekten son, son uyarımı yaptım. Bu meselelere fazla girmeyeceğim. Ve ve son sözlerimi söylüyorum bu konuyla alakalı. Tabii son sözler olmayabilir de bu videodaki bu konuyla alakalı şeylerimi söylüyorum. Hatta söyledim. Sözüm sözdür. Şarkı gelecek mi? Gelecek. Bu var. Mesela siz şimdi böyle argo kelimeler falan yazarsanız benim söylediğim gibi işte küçüklere şey öğreteceksiniz. Sonra asıl böyle mesela küçükler işte kötü şeyler yapacak. İşte bilmem ne günah falan şeyler yapacak. Sonra ama onlar suçlu olmayacak. Siz suçlu olacaksınız. Çünkü o sizden öğrenmiş oluyor. Ama sizden öğrenmeseydi o olmuyordu.
Oo, Spider, Spider ordusu ve boss tuvalet ordusu.
Neyse. Evet. Neyse.
Neyse biz bence oyuna geçelim.
E, bence de. Artık bu kadar derine inmeyelim. Ben son söyleyeceklerimi de söyledim.
Bu arada D J yükselsene. D J yükselsene.
Aa doğru.
Ben maxladım üçünü de.
Aa, ne ara?
Üçünü maxladım. <laughs> Ve bir tane Titan maxladım.
Oo, çok iyi.
Ve Dark Speakerman. Dark Speakerman zaten ucuz. Arkadaşlar bir de ben bu Dark Speakerman'e ay Dark Speakerman ay ben bu D J için e, bütün elmaslarımı yani yüz altmış dokuz mu ne elmas verdim ve Titan Speakerman verdim.
Speakerman'ı ona mı verdin?
Evet, Titan Speakerman'ı ona verdim ama değdi.
Ha. Ha neyse. Şey söyle. Dark Speakerman'e.
Ha, Dark Speakerman'e nasıl almıştım ben?
Bak. Unuttum. Hani çok şey verdim falan diyordun ya.
Onu bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Bu arada Yasin, senin pişman olduğun bir konu vardı, onu da söyle.
Ne pişmanlığı.
Hani bir şeyle ilgili şey olmuştun ya, pişman. Hani Dark Speakerman'e çok şey vermiştin ya, pişman olmuştun.
Abi. Ha. Ben bir kere oyuna yeni başlamıştım.
Oy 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 oy.
Bir, ben bir kere oyuna yeni başlamıştım.
Arkadaşlar Selim şey yapıyor da. Neyse ben şimdi tam arkadaşlar çözdük. Yasin şu an Selim'le ilgileniyor. Selim bizi çağırıyor. Neyse arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar öncelikle özür diliyorum videoyu şey yaptığım için, kestiğim için. Çünkü bir meseleler oldu falan. Neyse Yasin sen bir şey anlatıyordun.
Heh, ben çok ben yeni oyuna başlarken Dark Speakerman'ı çok iyi zannediyordum. Legendary diye. Her şeyimi verdim, sadece o vardı neredeyse. Bir de normal Speakerman'im vardı. Sonra verdim, oyuna girdim. Bir baktım çok kötü. Sonra adama adama çok iyi şeyleri sattım bunu.
Bakın arkadaşlar üç yüz vuruyor. İki salisede.
Hı.
Hı, neyse.
Bir de D J'yi göster. D J aynı. İki salise ama sekiz yüz.
Evet.
Bir de Titan'ı göster.
Evet Frost. Evet, Frost D J Speakerman. Bir de Titan ama
Bekle, hayır, şu ortadakini göster. Ortadakini.
ne?
Ortadakini göster. Arkadaşlar önce elli vuruyor. Geliştirdim.
Su yüz,
Şimdi yüz vuruyor. Şimdi iki yüz vuruyor.
üç yüz,
Böyle.
dokuz, yok yedi yüz elli.
Şimdi fullledim. Katmanlarını göstereyim size.
Dünyanın katmanları. <laughs>
Altıdan ayrılır.
Ne?
Altı.
Altı mı?
Evet.
Hava katmanını sayarak mı?
Neden ki?
Ha bak.
Attım attım. Kafadan attım.
Ha. Hava katmanını saymadan sayıyoruz. Su katmanı. Ne oldu Yasin?
Bir şey yok.
Ha, neyse. Su katmanı, kar katmanı, manto, dış manto, iç manto, iç çekirdek.
altı tane ama hava katmanı da sayın yedi. Yasin hava katmanını saymadan doğru bildin.
Ben attım ha kafadan.
Hı.
Ben şey dedim.
Arkadaşlar bu arada size söylüyorum, bazı şeylerde genellikle hava katmanı sayılmıyor ama hava katmanı da var bilginize. Neyse, ne diyordun Yasin?
Ben şey hani
Ne?
yok şey aklıma bir şey gelmişti, onu söyledim.
Unuttun mu? Ha, unuttun mu?
Ha bir tane benim uğurlu sayım altı.
Ha.
Benim artık yeni uğurlu sayım altı oldu.
<laughs> Niye?
İşte benim uğurlu sayım hep değişiyor. Uğurlu sayılarımı söyleyeyim.
Bakın.
Benim
Aslında benim uğurlu sayım yok. Ama en sevdiğim sayı var.
ne?
O da on dört bin iki yüz yetmiş bir. <laughs> Ne ama nedenini söyleyemem.
Ben en, en ay, uğurlu sayılarımı söyleyeyim.
Evet.
on, sıfır, bir, beş, altı. dokuzdan dokuzu hiç sevmiyorum.
Niye?
Çünkü dokuz yani doksan dokuz olunca gıcık oluyorum. dokuz olunca çok gıcık.
Niye? Ha evet. Bu oyunda hani arkadaşlar burada yüz paraya açılıyor bunlar. Ama genellikle hep kameraman ya da kamera woman <laughs> geliyor. Ama başka şeyler de gelebilir size.
Evet. Biz şanssız olduğumuz için sizi bilemeyiz.
Ee, ne şanssız ya. Arkadaşlar şurada.
otuz iki aç!
Aa doğru.
on üç dakikamız kaldı.
Bakın. Aa!
Aa!
Paraya iksiri içmiştik. Arkadaşlar bakın, bu bizim şansımızla çıktı aslında.
Her şeyini koy. Her şey. Ne?
Şu. Şu var ya hani Magic Cameraman.
Evet biz bir kere aynı anda açtık, bu çıktı ikimize de aynı anda.
Evet. Evet arkadaşlar, ben yine Yasinler'deydim. Açıyorduk. Annem çağıracaktı birkaç dakika sonra. Tabii haberimiz de yoktu.
Evet.
Neyse. Sonra açıyorduk açıyorduk. İkimizin de sonuna geldi. Sonra bir baktık aynısı çıktı.
Ama ben de son ama son meş kameramanın ben başka birisini aldım.
Hem de aynı anda çıktı. Ha, verdin mi sen onu?
Ha başka birisi vardı.
Hmm. Arkadaşlar bana şu lazer kameraman kar. Bende de vardı. Yasin çok istedi, Yasin'e verdim. Yasin de adamı vermiş. Sonra bir adam bana tekrar verdi.
Dolanıyor.
Evet. Aa, bir şey diyeceğim.
Ha.
Aynısı olabilir mi bu?
Bir şey diyeceğim. Biz otuzdaydık. Ne oldu kırk ikiye geldik? Bir dakika geçti. Her şeyi koy.
<laughs>
Ee,
Arkadaşlar bu arada ben videoları editlemeyi düşünüyorum. Ama aşırı yorucu, aşırı vakit zaman kaybettiriyor.
O yüzden videolara, videolar birazcık daha uzun zamanda gelebilir.
Neyse. Arkadaşlar editlemem de uzun sürüyor yani. Daha geç videoyu daha geç alıyorsunuz. Çünkü mesela diyelim ben yatmadan video çektim.
Ama kötü olur.
Normal ben o, o videoyu direkt şey yapıyorum. Direkt yüklüyorum editlemesini falan yapmadan.
Evet.
Yani efektini falan. Editleme ne demek bilmeyenler için. Bu arada şimdi ben bilmeyenler için dedim ya. Şöyle düşünmeyin. İşte aa bilmiyor. Bu nasıl bir akıldır. Öyle düşünmeyin ama. Bilmiyor olabilir. Bilmiyor olabilir yani. Olabilir. Bir zamanlar siz de bilmiyordunuz.
Bir atasözü vardır.
Ne?
Atamız der ki bilmemek ayıp değil.
Öğrenmemek ayıptır.
Evet. kırk altı, kırk altıncı evdeyiz.
Bu arada arkadaşlar size bir şey vereceğim. Mesela bizim yaptığımız elli wave. Ama bakın siz sonuna kadar otuz gibi açık tutmayın. Öbür türlü bazen bug'a, bug'a girebiliyor. Mesela oyun tamamlanıyor. Play game var, bir de lobby var. O, o çıkmıyor. Ya o kadar uğraş, uğraşıyoruz, parayı vermiyor. O yüzden yani. Mesela bu elli wave'de ellinci wave'de kapatacak.
Hayır, Titan'ı stunladı. Titan'ı stunladı.
Ama boş ver Yasin. O kadar lazerimiz var.
Bir tane daha Titan koyacağım.
Ve bir de yan, bir de lazerin yanında bir şeyimiz daha var. Ne?
Elf Kameraman. Kamera Woman.
Hayır. Onları demiyorum. Tahmin et.
Ne?
Zaferin yanında da yüre yüreğimiz var.
D J. D J.
Da, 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 ra, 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 ra.
D J var. D J var. Lazer kameraman bak. İkisinde de.
Bir dakika. Bütün bunların yanında bir de yüreğimiz var. Da, ra, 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 ra. Ra, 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 ra. Ra, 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 ra.
Ha?
<laughs> Arkadaş.
Yes, kırk ellinci evdeyiz.
Aa evet, kapatalım.
Ufu tuvalet geldi. Öldü.
Aman ölsün.
Aa ben on beşte on beş yaptım.
Ger- gerçek hayatta biri ölmesin de. Bu oy- oyunda ölsün de. Gerçek hayatta ölmesin.
Bu tuvalet, tuvalet, tuvaleti kırarak öldürebilirsiniz.
Ya. Ger
Ama sakın evde denemeyin.
<laughs> Neyse. O G-Man, G-Man, G-Man.
Hayır. Boss tuvalet üç nokta sıfır.
G-Man'e benzemiyor mu bu? G-Man.
Zaten G-Man.
İşte ben de G-Man diyorum.
G-Man ama gelişmiş.
Gelişmiş, Gelişmiş Milletler İçişleri Bakanlığı.
Lobi lobi lobi.
<laughs> Evet, lobi diyelim.
Önce sen yap. Ben senden geleyim.
Neyse. Arkadaşlar sessiz bir şey duydunuz da. Neyse. Duydunuz mu duymadınız mı bilmiyorum. Ama şu anda söylüyorum, videolar sessiz gelirse.
Oo! iki bin, iki bin iki yüz param var.
O Yasin'in arkadaşlar Yasin'in iki bin iki yüz elli altı parası var. Benim de bin yedi yüz doksan param var. Ama
İki tane, iki tane dokuz yüz on tane açabilirsin.
aslında benim de o kadar olacaktı.
Hayır, sakın teker teker açma.
Evet, dokuz yüzlükler yapacağım.
Bak, hayır. Çünkü, çünkü bir tanesi yüz T L ise dokuz yüz T L veriyoruz. dokuz tane açmamız lazım ama on tane açıyoruz. Yani yüz T L kârdayız. Bunu söyleyeyim size.
Nasıl ya?
Evet.
Bunda dokuz tane ne değil de on tane mi açıyoruz?
Evet.
Nasıl ya?
dokuz yüz para veriyoruz.
A- arkadaşlar.
on tane alırız. Size de söyleyeyim.
Duama amin deyin. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de biraz açayım. Uncommon. Kameraman geldi arkadaşlar. Çok güzel bir şey çıktı. Tabii ki de kamera bomba.
Duam bitti.
Oo! Minimum kamera bomba çıkarttı inşallah.
Açın elleri. Allah'ım inşallah Yasin'e de bana da efsane olanlardan bir tane çıkar ya Allah'ım.
Ben açmayacağım ki.
Ya Rabbi sen büyüksün ya Rabbi. Bize güzel olanlardan bir tane çıkart ya Rabbi. Bize şans getir ya Rabbi. Amin.
Hadi aç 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 aç.
Arkadaşlar bakın dua ettim.
Bismillah da aç.
Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse o kadar da dindar gibi görünmeyeyim.
Aa.
Bir tane T V Man çıktı. Ah be. Ya şaka mı bu?
on para, on para dur.
<laughs> Arkadaşlar.
Dur dur dur.
Bu bir şaka mı? Bu, bu bir şaka mı? dokuz yüze. Arkadaşlar Yasin benim için kameraman kazanmaya çalışıyor şu an. Bakalım.
Ne?
Ama biz biraz dinleyelim.
Adam Türk çıktı.
Dinlenelim. Arkadaşlar şey yaptık. Bu arada pro oyuncu bin iki yüz yetmiş kaçtı? Yasin.
Dur bakayım.
Arkadaşlar benim elli tane kameramenim varmış ya. <laughs>
Pro oyuncu bin, bin, bin iki yüz yetmiş üç Ege.
Tamam. Pro oyuncu bin iki yüz yetmiş üç Ege'ye çok teşekkür ediyoruz. Ama bana medik kameraman çıkmış.
Evet. Sen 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 sen. Woo!
Oh, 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 oh.
Tövbe tövbe.
Bismillah de.
Bakalım.
Oo, elli tane medik kameraman dedi.
Bir sürü medik kameraman.
Geldi. T V Man ya.
Arkadaşlar o kadar şansım var ki. Arkadaşlar bakın bu şansı benim her zaman göremezsiniz.
Kaç işi?
Ama dur bir tane medik şey yapmayalım, silmeyelim.
Yok yok hayır, çok kolay. Çok kötü vallahi.
Bir tane medik kalmış.
Çok kötü. Çok kötü.
Nasıl ya?
Çok kötü, çok kötü.
Dur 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 dur. Bir şey yapalım.
Bir tane medik.
Ah! Dur kaç vuruyor? E vurmuyor ki.
Vurmuyor ki. Vurmuyor ki.
Nasıl?
Zaten vurmuyor.
Menzil var bir de o ne? Koldan neydi?
Hız, hız.
Hız mı veriyor sadece?
Hız vermiyor, hiçbir şey yapmıyor. Şey de vermiyor, güç de vermiyor. Sat ya. Ben bunu denemiyorum, hiçbir şey vermiyor.
Arkadaşlar ben yine de bir tane medik kameraman saklayacağım.
Arkadaşlar bunun ne işe yaradığını bilenler yoruma yazsın.
Ha, medik kameraman ne işe yaradığını bilenler lütfen araştırsın, yorumlara yazsın, yalvarıyorum. Bir tane şey de bırakacağım. Hatta iki tane bırakalım Yasin.
Yok yok hayır.
Belki güzel bir şey yarıyorsa sana da veririz. Hatta adamlara veririz belki.
Yok yok hayır hayır. Çok kötü vallahi.
Adamlara veririz. Tamam. iki yüz altmış. O üç yüz on paramız oldu.
Bismillah.
Ah!
Oh, ya.
<laughs> Arkadaşlar Allah'ım yarabbim.
Heh, sonunda kötü bir şey çıktı.
Arkadaşlar bir de bakıyormuşuz.
Titan Cinema T V Man.
Upgrade Titan kameraman çıkıyormuş. Bu arada ama T V Man çıkıyormuş.
T V Man, kameraman yok burada.
Bu arada Upgrade Titan Cineman Cineman Ha burada Cineman yazdığına bakmayın.
T V Man. T V Man, T V Man.
Doğrusu T V Man. Yanlışlık yapılmış. T V, iyi insan lafın üzerine gelir diyeceğim de. Bu insan değil, ne yapacağız? <laughs>
İyi T V Man lafın üstüne gelir. Ya arkadaşlar ben şunu istiyorum ya.
Neyse. Arka...
Minigun Camera Woman. Hmm.
Bakalım dur bu kaç ediyormuş? Bu değerli bence, elli para ediyor.
İkisini de sat.
Yok be, belki bir arkadaşımız çıkar da belki güzel bir şeye yarıyordur.
Ha evet.
Ya da adamları pazarlarız belki. Bir işe yaramıyorsa. Neyse arkadaşlar lütfen.
Oo, oo, adam, adam, adamda, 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 adam.
Neyse.
Mahba, mahba, mahma.
Arkadaşlar bu adama da helal olsun. Bu abimize de artık abimizi mi diyeyim? Bu kardeşim arkadaşımızı mı diyeyim?
Mahba mı? Mamba.
Onulaman da. <laughs> Neyse. Arkadaşlar o zaman helal olsun diyoruz bu Mamba beş yüze.
Allah.
Ve bir videomuzun da sonuna gelelim. Yasin gel şöyle şurada bitirelim.
Neredesin?
Heron Poppy, Heron Poppy iki yüz altmış sekiz. iki dakika çekilir misin? Video bitireceğiz. Mehmet, Mehmetciğim. Çekilir misin Mehmetciğim?
Neyse neyse o da arkamızda kalsın.
Heh, neyse. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Ha, evet bu arada yakın zamanda kuzenimle bir video gelecek. Sakın ka- ka- sakın kaçırmayın.
Gelebilir.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.